Arkadaşlar, kış dönecekmiş gibi bir his oluşsa da öyle bir şey olacağı yok gibi görünüyor. Evet. Burada sahaf kapalıydı. Biraz da boşuna yürümüş gibi olduk ama yürümek iyidir arkadaşlar. Sağlıklıdır. Neyse de her molada bir tane video yaptım arkadaşlar. Bu videoyu da sonlandıralım. Evet, bugün Almanca ve Felemenkçe dışında konu işlemiyorum nedense. Yanında sarı fare de var bu arada, yok değil. Yani evet ya, şu an kış son olduğu için millet gergin arkadaşlar. Küçük Prens, bir tane daha Küçük Prens olacak. Bunlar, bu ikisi defter arkadaşlar. Bu da evet, işte huzurunuzda sarı fare. Evet, Almanca fiil çekimleri. Tamam mı? Ben neredeyse altı aydan fazladır yapıyorum arkadaşlar Almanca, Felemenkçe videolar. Bunlar Almanca, İngilizce gibi böyle sosyal medyada yaygınlaşan bir yani dile dönüştü. Her yerde Almanca var artık. O yüzden eskisi kadar zor değildir. Bir kez daha şansınızı denemelisiniz bence. Evet, gidin bu Google Play'den arı logolu şeyi yükleyin arkadaşlar. Dutch is Easy German Easy yazınca çıkıyor. Ha, unutmadan söyleyeyim. Booksmart çok iyi, orada reklam izletmeden size kitap okutturuyorlar. Read German diye bir şey var. Google Play bile Almanca'ya çalışıyor arkadaşlar. Yani Facebook'ta bir sürü Almanca öğreten dersler var, ücretsiz. Bu şekilde siz bir intermediate falan olun, ondan sonra bu sayfadaki videolar çok işinize yarayacak. Yani belli bir düzey İngilizce, Almanca, Hollandaca, Norveççe falan biliyorsanız yani ondan sonra ben karşılaştırmalı Comparative Linguistics dediğimiz şey, yani bu, bu dört dili birbiriyle karşılaştırıyordum sürekli. O yüzden anlamanız imkansız yani, çok net anlayacaksınız. Sadece biraz yani kendinizi vermeye çalışın biraz. Yani ortam çok önemli. Her ortamda öğrenilmez arkadaşlar. Ee, bir de dil öğrenmenin genel olarak çok güzel yani bir şey olduğunu algılamanız lazım. Dil bilimi hakkında biraz bilgi edinin. Bir de dillerin sınıflandırmasına bakın. Evet, şu konuşma kulüpleri olayı aklıma geldi. Onu da bunu da söyleyelim. Çoğu videoda söylemedik. Ben zaten İzmir, İstanbul, Ankara'da konuşma kulüpleri kurdum arkadaşlar İngilizce. Antalya'da da yaptım bunu. O İngilizce kulüplerden yaza doğru işte Hollandaca, Almanca kulüpleri kuracağız. Siz benimle irtibata geçin. Bugün İzmir videosunda telefon numaram da görünüyor zaten. Bekle beni İzmir videosu var. Bundan önce yayınlanmış.
Yani oradan bakın numaramı. Sizi WhatsApp gruplarına ekleyeyim. Oradan Almanca öğrenmeye başlayalım yani. Aktif işte Almanya'dan gelenler, gelmeyenler. Bol bol da kitap hediye edebilirim yani bir çaba gösteren insanlara. Siz yeter ki öğrenmek isteyin. Almanca, Felemenkçe, Norveççe, her neyse İngilizce. Evet, yakın zamanlarda İngilizceyi de işlemeye başladık arkadaşlar. İngilizce de gündemde ama bu son üç videoda İngilizceyi içermedim. İngilizce zaten bilmeniz gerekiyor bu sayfadaki çoğu videoyu anlamanız için. Ama bilimsellik adına her üçünden bahsedebilirim. Belki İngilizceyi bu videoda isim olarak içerebilirim. En sonunda Felemenkçe, Almanca ve İngilizce öğrenmenin en kolay, en hızlı ve en etkili, en eğlenceli yöntemi diye arkadaşlar. Şimdi yani bilimsel araştırma yapmanız için bu dilleri bilmeniz gerekiyor. Nobel ödüllerinin sayfası İsveçlere ait. Evet. O yüzden İskandinav dillerini de öğretiyorum ben. Hepsini öğretme sebebim farklı. Yani bu işte yüz yirmi yıldır verilen Nobel ödülleri genelde İngilizce, İsveççe açıklanıyor ama yüzyılın başında çok fazla Almanca makale yazılmış. Bir de Nobel ödülü kazanan bilim adamlarının çoğu Almanca, Hollandaca yazanlar da var. Yani Hollanda'dan da çok bilim adamı çıkmış arkadaşlar yüzyılın başında. Ayrıca Belçika'da da Hollandaca dominant dil. Yani böyle Fransızca gazete okuyan çok azmış. Benim baktığım istatistikler öyle gösteriyor. Yani Hollanda ayrıca dünyanın en yaşanabilir ülkesi olarak geçiyor. Bu sebeple de Hollandaca öğrenebilirsiniz. Hollandaca ve İngilizcenin eş zamanlı işinize yarayıcı ülkede Güney Afrika Cumhuriyeti, Afrika'nın en iyi, en büyük ekonomisi diye geçiyor arkadaşlar. İyi günler, have a nice day, bye.